بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim. Wa'fu anna ya Kerim, wa'fu anna ya Rahim. Vaghfir lana zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya erhamer rahimin ve ya erhamer rahimin. Ey bağışlaması, affı, mağfireti bol olan Allah'ım! Ey kullarına hesapsız rızıklarını veren, Razzak-ı Zülcelal olan Allah'ım! Ey kullarının haklarını, günahlarını, kulları kendine Allah'ım! Ey bu mübarek ayları, bu güzel geceleri kulları için fırsat olarak ihsan eden güzel Allah'ım, bu mübarek Regaip Kandili'nde rağbetimizi, yönelişimizi sana alıp Yolumuzu sana döndürdük. Dualarımızı sana döndürdük. Ellerimizi, gönüllerimizi, dillerimizi senin sarayla mekanına açtık. Senden affını, senden mağfiretini, rızanı istiyoruz. Senden günahlarımızın affını istiyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Bizlerin günahlarını affeyle ya Rabbi. Bizlerin ibadet-ü taatlerini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, zatına layık kul, Habibi edibine Rab, bu mübarek gecede bizlerden dua isteyen kardeşlerimiz var. Hasta kullarına şifa, borçlu kullarına eda, dertli kullarına devalar ihsan eyle. Her türlü hayırlarımıza kavuştur, korktuklarımızdan emin eyle, umduklarımıza da nail eyle ya Rabbi. Gökten rahmetini, yerden bereketini üzerimizden esirgeme ya Rabbi. Hatalarımız, kusurlarımız sebebiyle bizleri açlıkla, kıtlıkla, kuraklıkla imtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbi, İçimizdeki kendini bilmezler yüzünden bizleri sefih duruma düşürme. Bizlerin üzerinden rahmetini, mağfiretini esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbi, kazançlarımıza, rızıklarımıza, ömürlerimize bereketler ihsan eyle. Vücutlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Ya Rabbi, bütün dünyayı saran, bu dünyanın içerisinde aynı zamanda ülkemizi, beldemizi, adeta hanelerimize saran, bizleri mesela birbirimizden uzaklaştıran, ancak gönlümüz, kalbimiz birbirimizle daha, daha yakın olmak suretiyle birbirimizle bu gecelerde manen kucaklaştığımız, ancak maddeden kucaklaşmamıza, sarılmamıza, musafamıza engel olmuş olan bu salgın hastalıktan ve benzeri afat-ı semavi ve afat-ı araziyeden sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bu hastalık, hastalık ve benzeri sebeplerle vefat eden kardeşlerimize rahmet, bu ve benzeri hastalıklara düçar olmuş olan kardeşlerimize angarib zamanda sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Hastalıklarla, belalarla, musibetlerle mücadele eden bütün kardeşlerimize sen nusret-i ilahiyenle yardım eyle ya Rabbi.
İlahi Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, birlik, düzenlik nasip eyle. Devletimize, milletimize birlik, beraberlik nasip eyle. Birliğimizi, dirliğimizi kaim eyle. Gönderden bayrağımızı indirtme. Minarelerimizden ezanlarımızı susturtma Ya Rabbi. Ya Rab, kardeşi kardeşe düşürmek isteyen, bizi birbirimize kırdırmak isteyen hain emellerin tuzağına bizleri ve neslimizi, gençliğimizi düşmekten, düşürmekten sen muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımızın, milletimizin, devletimizin birliği, dirliği, bekası, muhafazası için çalışan, gayret gösteren bütün idarecilerimize, bütün güvenlik kuvvetlerimize, askerimize, polisimize sen nusreti ilahiyenle yardım eyle. Onları daima mansur ve muzaffer eyle. Devletimizin, milletimizin birliği, bekası, selameti için bu uğurda canlarını feda eden bütün şehitlerimize sen rahmet eyle. Yaralı olan gazilerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasreten bu son günlerde ülkemizin sınırları dışarısına kaçırılmak suretiyle orada karada şehit edilen kardeşlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi, devletimizin, milletimizin üzerinde hain emelleri olan, haince tuzaklar kuran P K K, DAEŞ, F E Ö ve benzeri her ne terör örgütleri var ise onların her birini kahru perişan eyle ya Rabbi. Onları tuzaklarını başlarına çevir ya Rabbi. Onların hilelerine, tuzaklarına düşmekten bizleri muhafaza eyle. Onların kör kurşunundan sen Mehmetçiğimizi, askerimizi, polisimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu mübarek gecede duaları yapın. Ölmüşlerimize rahmet olsun, milletimize ümit, evlerimize, hanelerimize, beldelerimize bereket olsun arzu ve duasıyla okunan hatmi şerifleri, getirilen salavat-ı şerifeleri, yapılan ibadet-ü taatleri, dergâh-ı uluhiyetini maal kusur ahseni kabul ile makbul eyle. Bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı, evvelen ve biz dua say mevcudat ve tahiyyat, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, münevver, mücellel ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz, vasıl eyle. Ruhu Muhammed'i cümlemizden hoşnut haberdar ve şefaat-i uzmasına nail eyle ya Rabbi. Gâdahu ya Rabbi, diğer bütün peygamberan-ı uzam, Resul-i Kiram efendilerimizin, Ehl-i Beyt, Ezvacı tahirat, sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, rıdvanullahi aleyhim ecma'in hazaratının, ulemanın, sülehanın, şühedanın, bir cümle müminin, müminatın ervahına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rab, şu cennet vatanımızı bizlere canlarıyla, mallarıyla mücadele etmek suretiyle emanet etmiş olan bütün şehitlerimizin, atalarımızın, ahirete göç etmiş olan gazilerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Hali hazırda da devletimizin, milletimizin bekası için mücadele veren ve bu uğurda canlarını veren bütün şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rab, uzaktan yakından meclisimize iştirak etmiş, el açıp amin diyen şu cemaatimizin ahirete göç edenlerinin bir cümlesinin ruhlarına, hatmi şerifleri okuyan kardeşlerimizin ölmüşlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur, mekanını cennet, makamlarını âli eyle, taksiratlarını affeyle. Ya Rab, bizleri dahi elhamdülillah dünyaya Müslüman olarak gönderdin. Ömrümüzü Müslüman olarak sürdürmeyi, huzuruna gelirken de bu kelime-i şehadet ki, Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek kamil imanla, Kur'an'la huzuruna gelebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ediyoruz, bereket dolu, maneviyat dolu bu üç aylara bizleri ulaştırdın. Regaip Kandili'ne bizleri ulaştırdın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere öğrettiği duayla sana yalvarıyoruz. Allahümme lena fî Recep ve Şaban ve Ramazan. Ya Rabbi, Recep ve Şaban aylarımızda mübarek eyle ve bizi hayırlısıyla Ramazan'a ulaştır. Ya Rabbi, on Ramazan bizlere kavuştur. Bu üç ayların bereketinden istifade edebilmeyi nasip eyle. Kullukta önemli olan az da olsa devamlı olandır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizlerin kulluğunu daim eyle. Ya Rabbi, seni anmakla, sana dua etmekle, senin namaz kılmakla, senin kelamın olan Kur'an'ı okuyup Kur'an ahlakıyla ahlaklanmakla arınan, senin huzuruna tertemiz gelen kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rab, geride bıraktığımız ciğerpare yavrularımızı, geleceğimiz olan evlatlarımızı da salih ve saliha kullarından eyle ya Rabbi. Geçim sıkıntısı çeken, zorda, Darda olan kardeşlerimize geçim selametini ihsan eyle. Rızıklarımıza, ömürlerimize, kazançlarımıza bereket ihsan eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rab, hayırların fethi, şerlerin defi için, dualarımızın kabulü, ölmüşlerimizin rahmeti için, bu mübarek Regaib Kandili'nin ve üç aylarının feyzinin, bereketinin üzerimize olması için, Ya Rab senin rızanı şerifin için, tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Muhterem cemaatimiz, Regaib Kandiliniz mübarek olsun. Yalnız çıkışta yavaş yavaş çıkalım, bir anda bakınız ayakkabılığın olduğu yerde izdiham olmasın, yoğunluk olmasın. Herhangi bir salgın hastalığa düçar olacak, vesile olacak bir şekilde hareket etmemiş olalım. Biraz teenni lütfen. Allah hepinizden razı olsun. Geceniz mübarek olsun.